Yeni giren bir kavram olan mikro aldatmayı paylaşmak istedim. Fakat öncesinde değişimi sembolize eden bazı rakamlardan bahsetmek istiyorum. Mesela hayatımıza online flört uygulamaları girdi. Şu an bu uygulamalar dünya çapında tam 337 milyon kişi tarafından kullanılıyor ve bu uygulamalar 2022 yılında 4 milyar 940 milyon TL gelir elde etti ve 30 milyona yakın insan bu uygulamaların premium özelliklerini kullanıyor. Görüyorsunuz değişim yol boyunca nasıl devam ediyor. Şimdi mikro aldatmaya gelelim. Aslında mikro aldatma dediğimiz konu şu. Bir ilişkiniz devam ederken duygusal veya fiziksel ilişki dışında birine odaklandığınızı gösteren ve bunu küçük eylemlerle ifade ettiğiniz bir dizi bütünü. Mesela birkaç örnek vermek istiyorum bununla ilgili. Örneğin ilişkiniz devam ederken birisinin profilini sık sık ziyaret ediyorsanız, İlişkiniz sorulduğunda kontağı kaybetmemek adına ciddi değilmiş gibi yapıyorsanız, takip etmenize karşın o kişiyi sık sık onun profilini ziyaret ediyorsunuz. Fotoğrafınızı yüklerken onun göreceğini bilip daha iyi bir fotoğraf, daha karizmatik bir fotoğraf yüklemeye çalışıyorsanız aslında bu literatürde mikro aldatmak olarak